Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir parkurdayız. Yeni parkurumuz merdiven parkuru. Yepyeni bir parkur. Umarım beğenirsiniz bu yeni parkurumuzu. Güzel bir merdiven parkurunda bugün ise umarım burada başarılı olabilirler. Bugün lüks elektrikli arabaları getirdim sizlere. Tamamı lüks ve tamamı elektrikli arabalarla yepyeni bir merdiven parkuruna geldik. Bakalım neler olacak. Tesla Model S'i izleyeceğiz burada. Baldi kullanacak bu güzel arabayı. Yanında Porsche Taycan var. Recep abi çok istedi Taycan'ı kullanmayı. Ona verdim. Burada Rolls Royce Spectre var. En pahalısı bugünküler arasında. Mercedes EQS var burada, çok güzel yine lüks elektrikli. Burada Audi e-tron GT ve BMW i7 bizlerle. Arabaların tamamı elektrikli ve tamamı lüks arkadaşlar. Bu güzel yepyeni merdiven parkurunda bakalım hangileri başarılı olacak. Hazırsanız şöyle bakalım, kahramanlar hazır. Siz zaten hazırsınız. Kanala abone olmuşsunuzdur. Videoyu da beğenmişsinizdir. O zaman Baldi başlasın abi. Baldi arabasını bize bir göstersin. İçini dışını, daha sonra da performansına başlasın. Bakalım Tesla Model S'in performansı Baldi ile nasıl olacak? Arabaya bakın. Kocaman bir multimedya ekran var arabada. Aşırı büyük. Dışarıdan bile gözüküyor. Televizyon gibi bir ekranı var. Bayağı büyük diyebilirim. Bakalım Baldi neler yapacak ve başladı parkur. Haydi bakalım. Abi bu parkuru biraz zor yaptım. Haberiniz olsun. Her arabanın bitiremeyeceğini düşünüyorum bu parkuru. Ama yine de belli olmaz. Göreceğiz. Bakalım neler olacak. Şu an için yukarı doğru merdivenlerden çıkmaya devam ediyor Baldi Tesla Model S'le. Umarım devamında da aynı performans gelir. Dikkat. Dikkat abi. Güzel bir şekilde çıkması lazım. İlk merdiven bölgesine çıktı. Şimdi burada bir suyun içinden geçiyor. Kıpkırmızı bir su gördüğünüz gibi. Minik bir havuz. Aslında minik değil abi bu. Kocaman bir havuz yolu diyebilirim sizlere. Tekrardan merdivenler başlıyor. Dikkat et. Şimdi burada bir iniş bir çıkış var arkadaşlar. İnecek çıkacak merdivenlerden gördüğünüz gibi. Baldi çok iyi gidiyorum be. Abi ben Tesla'nın bu kadar iyi gidebileceğini tahmin etmiyordum. Size bir şey söyleyeyim mi? Cidden tahmin etmiyordum. Şu performansa bakar mısınız? Abi öyle bakma, öyle gitme. Bakma ne ya? Aşağı düşersin Baldi. Heh böyle. Abi geriye doğru çok bakma. Aşağı bakma, başın döner. Dikkatli bir şekilde çıkmalısın. Tesla Model S devam ediyor. Bakalım.
Parkur bitti. Buraya girdiğinde parkur sona eriyor arkadaşlar. İnanılmaz iyi bir performans geldi. Ben gerçekten çok beğendim performansını Baldi'nin ve Tesla Model S'in. Şu an durumlar iyi başladı. Bakalım devamında da iyi olacak mı göreceğiz zaten. Karşınızda Porsche Taycan var. Yine elektrikli lüks bir araç arkadaşlar. Bakalım Recep abinin performansı yepyeni bir parkurda, merdiven parkurunda nasıl olacak? Hazırsanız Recep abi başladı bile. Başlayamadı. Dur abi, ne oluyor? Aman abi yapma sakın. Tamam güzel abi. Yani şimdi altı değiyor, önü değiyor diyebilirsiniz ama sonuçta Tesla bitirdi. Demek ki geçebilen geçiyor yani. Her arabaya göre bir yükseklik ayarlanmaz. Ortalama bir yükseklik yapılır. Mesela merdivenlerde herkes çıkmaya çalışır. İyi olan çıkar. Tesla gibi. Şu an Taycan aşırı zorlanıyor. Ben size bir şey diyeyim, bu araba buraya çıkamaz abi. Recep abi sen burada kesin patlayacaksın yani. Bu araba buraya çıkamaz. İnanılmaz zorlanıyor dikkat ettiyseniz. Ya muhtemelen bir yerden sonra bu arabanın gücü yetmeyecek gibi geliyor. Ama yine de çıkıyor. Ama yavaş çıkıyor. Olsun. İsterse sabaha kadar çıksın. Yeter ki çıksın. Ve Tesla Model S'ten sonra bakalım Porsche Taycan'ın performansı nasıl olacak yeni merdiven parkurunda. Ya muhtemelen bitiremeyeceğini tahmin ediyorum ama yine de belli olmaz arkadaşlar. Şu an için su yoluna, havuz yoluna geldi. Buradan devam edecek ve tekrardan merdivenler başlayacak. Burası biraz güvenli bölge gibi düşünebilirsiniz. Biraz kahramanlar rahatlıyor, merdivenlerden uzaklaşıyor ve şimdi tekrardan haydi bakalım. Hadi abi dikkat, ilk merdivenlere çıktı. Biraz aşağı iniş ve tekrardan çıkış. Aha, sıkıntı başlar. Yapma bunu. Abi yapma bunu. Araba sakın çıkamıyorum deme. Ya abi araba geçmiyor, ön tarafı değiyor. Ama hızlı olsa değmez mesela, hızlı geçebilse değmez arkadaşlar. Ama diskalifiye, istediği kadar zorlasın oradan kurtulamaz. Ve şimdi Batman'le devam ediyoruz. Mercedes EQS karşınızda, yine çok lüks bir elektrikli araba. Gerçekten Tesla'nın performansından sonra Porsche'nin performansı aşırı kötüydü. Zaten çıkarken belliydi, zorlanıyordu arkadaşlar, çıkamayacağı belliydi. Bakalım EQS neler yapacak? Şu an tırmanmasına başladı. Ama bu nasıl bir çıkış abi? Bu çıkışın hiç de bir iyi devamı olmaz, söyleyeyim size. Çok yavaş gidiyor. Bu ne ya? Abi çok yavaş. Bu araba çıkamaz ki. Porsche Taycan'dan bile yavaş gidiyor şu an için. Ve muhtemelen birazdan diskalifiye gelecek, haberiniz olsun. Mercedesçiler.
Biraz sıkıntı durum. Siz favori arabanızı çok iyi yazın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum çok önemli bizim için. Şu an içinde Mercedes için de bir like, bir beğeni çok önemli. Ona destek olmak için beğenileri yapıştırın arkadaşlar. Gelsin Batman için, Mercedes için gelsin. Benim için gelsin. Şu an için abi Mercedes EQS Batman'le yukarı doğru, vallahi buraya kadar gelmesine bile şaşırdım. Yeminle şaşırdım. Abi minik minik de olsa çıkıyor resmen adam. Batman çok azimli arkadaşlar, pes etmiyor. Vallahi buraya geldi ve burada birazcık dinlenebilir arkadaşlar. Bakın merdiven yok. Bir havuz yolunda, su yolunda dinlenme gayet güzel olur. Ama yeniden merdivenler başlıyor. Kaçınılmaz. Şimdi ilkini çok rahat geçti. Devam ediyor. İkinci başlayacak. Ve abi işte olay bu. Tesla çok hızlıydı arkadaşlar. Burada rahat geçti. Ama Mercedes EQS yapamazsın. Olmaz. Mümkün değil arkadaşlar. Muhtemelen buradan geçemeyecek. Haberiniz olsun. Yok abi, aa, düştü bile. Abi evet, sıkıntımız anlaşıldı. Muhtemelen bütün arabalar orada kalacak gibi gözüküyor. Ama yine de bir bakalım neler olacak. Ya sonuçta şöyle söylüyorum. Yani herkes geçemese anlarım arkadaşlar ama Tesla geçti. Demek ki geçilebiliyor. O yüzden yani abi orası önü çarpıyor diyemezsiniz. Dersiniz de ama geçersiz. Çünkü Tesla geçti. Hani hepsi aynı noktada kalsaydı orayı düzenlerdim mesela ben. Ama gördüğünüz gibi Tesla geçebiliyor arkadaşlar. Demek ki arabalar birazcık güçlü olması lazım. Evet, Rolls-Royce Spectre biz konuşurken parkurda çıkamadı bile. Tekrar deneme yapıyor şu an kaptan. Yine çıkamıyor. Abi bu iş çok sıkıntı söyleyeyim. Bu arabalar bu parkur için ciddi anlamda zayıf kaldı. Allah düşme. Düşme. Abi yok abi yok, lüks müks araba getirmeyeceksin abi merdiven parkuruna. Merdiven parkuruna yüksek arabayla geleceksin. Bildiğin bitiremiyorlar ya. Rolls Royce'a bakın. Dünyanın en pahalı elektrik arabası belki. Elektrikli arabası Rolls Royce Spectre yeni çıktı. 2024 model ve merdiven parkurunun daha ilk bölgesini bile geçemeden diskalifiye oldu. Hadi örümcek. Hadi abi sen bari bir şeyler yap ya. Vallahi bu nasıl bir gün arkadaşlar. Yepyeni bir parkurda lüks elektrikli arabalardan sadece Tesla Model S bitirdi parkuru. Baldi ile. Gerisi diskalifiye. Şimdi Audi e-tron GT izleyeceksiniz. Bakalım e-tron GT neler yapacak. Oy abi bunlar burayı bile çıkamıyor ki. Hadi diğerleri çıktı yukarıya mukarıya, Taycan maycan da bunlar hiç çıkamıyor abi. Ya Allah'tandır biraz ilerledi de bu gitmez. Bu gitmez abi. Bu parkurda %100 diskalifiye olacak, haberiniz olsun. Belli. Bak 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 patinaj. Patinaj başladı, geçmiş olsun. Evet.
E-tron GT'ciler ve örümcekçiler. <laughs> Artık abi yapacak bir şey yok. İstediği kadar zorlasın. Bunun sonu diskalifiye arkadaşlar. Buradan iş çıkmaz abi. Zorlasın. Sabaha kadar zorlasın isterse. İzleyelim abi. Tamam, biraz şans tanıyalım. Ama abi olacak gibi değil. Görüyorsunuz yani bu araba dediğim gibi sabaha kadar örümcek uğraşsan yine de çıkamazsın. Yok abi bak. Araba çünkü ilerleyemiyor. Arka lastikler patinaja düştüğü için ilerleyemiyor. Artık örümcek de bıraktı zaten. Maalesef e-tron GT'nin de performansı aynı Spectre gibi diskalifiye. Gerçekten kötü bir gün. Yepyeni bir parkur. Çok güzel arabaları getirdim. Hepsi lüks, hepsi elektrikli. Ama abi bu parkur için bu arabalar gerçekten zayıf kaldı. Tabi Tesla'yı ayıralım. Tesla bitirdi. Tesla'ya laf yok arkadaşlar. Diğerleri maalesef gördüğünüz gibi başarısız gidiyor. Şimdi i7'yi bir izleyelim. Demir Adam kullansın. Al abi aynısı. Geçmiş olsun abi. Aynısı. Ön kaputu mahvettin ya. Vallahi abi çıkmıyor. Çıkmıyor. Bir geri geri denesem mi Demir Adam? Abi ön ön deneme ya. Abi önü çarpıyor işte. Abi yok, bu arabalar burada iyi değil abi. Bu parkur için uygun değil. Çıkamıyorlar abi Tesla dışında hiçbiri. Bir geri geri denesin bakayım Demir Adam nasıl olacak bir bakalım. Hızlı hızlı. Aa, hadi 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 bas bas bas. Vallahi geri geri çıktı. <laughs> Geri geri gidiyor. Abi parkurda ilk defa merdiven parkurunu geri geri başarıyla bitirebilecek mi bilmiyorum ama çıkmaya çalıştı. Düşme. Aa, düştü be. Yapma bunu. Ama abi bence bu bile büyük bir başarı. Allah, arabadan atladı. Gerçekten geri geri biraz düzgün kontrol, düzgün bir hakimiyet yapsa belki parkuru bitirecekti Demir Adam. Ama maalesef o da diskalifiye. İnanılmaz zorladı arabaları. Arabalar da biraz basık. Onun da etkisi var. Tamam ama sonuç olarak Tesla bitirdi abi. O da bunlar da bitirebilirdi. Biraz hızlı olsalar, biraz güçlü olsalar bu parkurda çok rahat başarıya ulaşabilirlerdi. Ama olmadı. Sadece Tesla Model S ve Baldi bugün parkurda başarılı oldu. Umarım sizin de favoriniz Tesla Model S'tir. Umarım yeni parkuru ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.